Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz.
Bugün Miray ile birlikte bir tane deney yapacağız. Çok eğlenceli olacak. Ama Miray ne yapacağımızı şu anlık bilmiyor. Şimdi karbonatımız var, suyumuz var, kolonyamız, zerdeçalımız.
Ama ben dökeceğim, tamam mı?
Evet. Ve sulu boya fırçamız ve bir tane kağıt. O zaman deneyimize başlayalım.
Evet.
Çok eğlenceli bir etkinlik olacak.
Bunu takalım mı?
Burada şimdi zerdeçal var.
Bunu yapalım mı?
Ona değil. Birazcık dök karbonattan ona.
Bunu mu?
Dur beraber dökelim.
<laughs>
Şimdi karbonattan dökelim biraz.
Sen döksene, benim gözüme kaçmıştı eskiden.
Gözüne mi kaçmıştı?
Evet.
Biraz bu kadarlık bence yeter. Karbonatın üstüne birazcık su.
Ben, ben yapayım.
Ama suyu sen dökme, kolonyayı sen dök.
Tamam. Ya.
Bence bu kadar yeter.
Kolonya.
Şimdi ilk olarak bence bunu yapalım.
Niye?
Şimdi bunu karıştıracağız.
Ben karıştıracağım.
Tamam. Ve oldu böyle. Şimdi elimizle buraya bir yapalım. Sayı yapalım. Evet, sayı yapalım.
Ama ben yapamıyorum.
Evet, ben yapacağım onu. Elimizi böyle suya bandırıyoruz ve yazmaya başlıyoruz. Bir. Acaba olacak mı? Çok merak ediyorum sen.
Evet. Ne yapıyoruz?
Ne yapalım başka? M harfi yapalım mı?
Evet.
Tamam.
Ama bu ama bunu da eklemedik.
Miray'ın M'si. Onu biraz sonra yapacağız. Şöyle yapıyoruz. Hmm, sonra ne yapalım? Kalp yapalım mı?
Evet.
Boyarken de sen yapacaksın.
Ne?
Boyayacağız biraz sonra. Şöyle oluyor. Tamam.
Şimdi kolonya.
Şöyle görünmüyor çok ama oldu.
Şimdi kolonya çıkın.
Evet, şimdi birazcık zerdeçalın içine kolonya dökeceksin. Ama çok dökme.
Çok çok kötü kokuyor.
Çok kötü mü kokuyor?
Evet.
Neden? Hadi dök bakalım. Onu değil, buna.
Ne?
Buna dökeceksin.
Kafam karıştı.
Kafam karıştı. Miray grip oldu. Çok öksürüyor.
Yeter mi?
Biraz da
Yeter mi?
ver, ben dökeyim biraz da.
Ben karıştıracağım lütfen.
Tamam, karıştır bakalım. Burasıyla karıştıracaksın.
Orada.
Orası değil, diğer tarafıyla.
Burada mı?
Hı hı. Karıştır bakalım.
Güzel orada.
Acaba nasıl olacak? Biraz daha mı koysak acaba? Dur. Biraz da ben karıştırayım, dur.
Abla aynı dökülmüş gibi.
Evet, aynı dökülmüş gibi duruyor kenarına değince.
Evet.
Biraz karıştıralım. Sonra sen boyayacaksın.
Tamam. Neresini boyayacağım?
Şimdi kağıdı böyle bir var ya. Böyle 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 her yerini boyayacaksın. Bakalım olacak mı? Al bakalım. Boya.
Öyle, sen de birlikte.
Dur ilk ben göstereyim. Tamam mı?
Tamam.
Bakalım olacak mı? Miray çok güzel oluyor.
Öyle mi yapacağım? Böyle mi yapacağım?
Biraz dağıldı. Galiba çok yaptık karbonat.
Ben yapabilir miyim?
Sonuncuyu sen yaparsın bekle. Ya da sen yap bunu. Hadi böyle karala. Al bakalım karala.
Böyle mi?
<laughs> Hadi bakalım.
Ne, neresine?
Böyle her yerini yap işte. Karala.
Böyle mi?
Evet.
Çok güzel.
Bir, tekrar batır suya.
Bunları yapacağız anne.
Tamam hadi.
Çok güzel oldu.
Evet, çok güzel oluyor.
Şimdi hangisini boyayalım?
Şimdi bunu.
İyi.
Sonra tekrar çizelim bence. Biz galiba bundan çok yapmışız. O yüzden. Hadi bakalım.
Tamam. Ama bu sefer azıcık yapacağız.
Hadi tamam, sonuncuyu da yap. Ne oldu eline?
Elime boya geldi.
Eline boya mı geldi?
Evet.
Hadi sonuncuyu da boya bakalım.
Vay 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 vay. Biraz daha batıralım mı?
Batır.
Güzelmiş. Vay.
Çok güzel oldu etkinlik.
Evet, evet şimdi yapacağız.
Dur biraz daha boyayalım.
Ama sen boya. Ben bir şey yapacağım onunla. Bir şey, bir, bir şey yapıp bir şey yapabilir miyim?
Şimdi dursun mu? Tut bakalım fırçayı. Dur ben bir şey yapayım. Öyle. Tekrar yapalım. Bu sefer çok kullanmayalım.
Kalp yapan mı?
Ne yapayım? Söyle bakalım.
Ben yine kalp yapacağım.
Bir yapayım yine.
Ben kalp yapacağım.
Dur bekle. Dur.
Yaptım. Ben bunu
Hadi şimdi bakalım boya bir sayısına. Batır.
içini boyayacağım. Bunu içini boyan bir sonra onu boyayacağım.
Tamam. Sarı oluyor, gördün mü?
Evet.
Çok güzel oluyor.
Şimdi bunu boyayacağım.
Hadi şimdi bunu boya bakalım. Bu sefer daha güzel oldu.
Vay çok.
Ama bunun galiba kuruması lazım.
Tamam.
Tekrar çekelim bu deney videosunu.
Tamam.
O zaman kurumasını bekleyelim. Tamam mı?
Tamam.
O zaman videomuzu kapat.
Nasıl kapadım? Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Başkaları.